Türk Savunma Sanayi, Azerbaycan ordusuna kara araçlarının bakım, onarım, yenileştirme ve modernizasyon ihtiyaçlarını dışa bağımlı olmadan karşılama yeteneği kazandırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in açılışını yaptığı modernize Nahçıvan Askeri Kompleksi, Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi ASFAT tarafından 7 ay gibi kısa sürede yenilendi. Nahçıvan Askeri Fabrika Donatım Projesi ile Azerbaycan ordusuna ait kara araçlarının bakım onarım, yenileştirme ve modernizasyon ihtiyaçları dışa bağımlı olmadan fabrika bünyesinde gerçekleştirilebilir hale getirildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı yurt dışı kadrosunun ihdası kapsamında Azerbaycan'a savunma sanayi müşaviri ataması gerçekleştirildi. Haziran 2022'de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından alınan karar doğrultusunda Savunma Sanayi Başkanlığı'nın yurt dışı kadrosu da yeniden ihdas edilmesine karar verilmişti. Savunma sanayi müşavirleri ilk olarak Katar, Pakistan, Brezilya, Endonezya, Azerbaycan, Malezya, Umman, Bangladeş ve İngiltere'de görev yapacak. Savunmasanayisi.com tarafından edinilen bilgilere göre ilk savunma sanayi müşaviri ataması dost ve kardeş ülke Azerbaycan'a gerçekleştirildi. İlker Türköz, Türkiye'nin Azerbaycan Savunma Sanayi Müşaviri olarak atandı. Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Türköz'le birlikte Azerbaycan Savunma Sanayi Bakanı Medet Güliyev'i ziyaret etti. Başkanlık bünyesindeki bu değişikliklerin mevcut daire başkanlıklarının üzerlerindeki iş yükünün azaltılması ve sektörün ihracatı için oldukça önemli olduğu üzerinde duruluyor. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın ana motivasyonunun Türk savunma sanayi ihracatının artırılması olduğu biliniyor. Yeni dönemi kapsayacak stratejik planda bu hususa dikkat çekilmesi bekleniyor. Şimdi sizlere savunma sanayimizdeki yeni gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Kanada'dan tedarik edilirken kısıtlama getirilen helikopter yakalama ve transfer sistemi için Türk Savunma Sanayi bünyesinde başarılı bir yerlileştirme çalışması yürütüldü. Türk savunma sanayisi ürünlerindeki yurt dışı bağımlılığını en aza indirmek için yürütülen çabaların birinden daha önemli kazanımlar elde edildi.
Türk Deniz Kuvvetleri gemilerinde kullanılmak üzere Kanada'dan tedarik edilirken kısıtlama getirilen helikopter yakalama ve transfer sistemi için yerlileştirme faaliyetleri yürütüldü. Türk savunma sanayisinin ülkenin özgün platformlarına kazandırdığı yerli çözümlere helikopter yakalama ve transfer sistemi de eklendi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonundaki çalışmalar kapsamında Mayıs 2021'de STM Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret AŞ ile Altınay Savunma Teknolojileri arasında imzalanan helikopter yakalama ve transfer sistemi yerlileştirme ve tedariki projesinde son aşamaya geçildi. Nisan ayında tersaneye teslimatı gerçekleştirilen helikopter yakalama ve transfer sisteminin ilk milli fırkateyn TCG İstanbul üzerinde kurulumu ve entegrasyonu İstanbul Tersane Komutanlığı desteğiyle yapıldı. Sistemin liman kabul testleri de Savunma Sanayi Başkanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve STM temsilcilerinin eşliğinde tamamlandı. Altınay Savunma Teknolojileri ve STM tarafından Ağustos ayı içinde ilk çalıştırmaya hazırlık testleri gerçekleştirildi. Bu testler kapsamında sistem gemi üzerinde ilk kez çalıştırıldı ve tüm fonksiyonlar detaylı bir şekilde doğrulandı. İlk çalıştırmaya hazırlık testleri sonrasında SH-70 Sea Hawk helikopterlerinin yaklaşmasıyla ilk helikopterli testler yapıldı. Sistem başarılı bir şekilde SH-70 helikopterinin konumunu saptadı ve helikopter yakalama aracıyla helikopteri takip etti. Liman kabul testleri sırasında sistemin tüm fonksiyonları test edildi ve doğrulandı. Testler sonucunda yerli olarak geliştirilen sistemin SH-70 Sea Hawk helikopterlerini indirmek için hazır olduğu ispatlandı. Testlerin son aşamasında SH-70 Sea Hawk helikopteri gemiye yanaşacak ve sistemin sağladığı görsel iniş desteğiyle güverte üzerine inecek. Helikopter daha sonra sistem tarafından emniyete alınıp hangara transfer edilecek. Helikopter yakalama ve transfer sistemi helikopterlerin gemiye güvenle inmesini, sabitlenmesini ve hangara çekilmesini sağlayacak donanımlara sahip bulunuyor. Kamera ve helikoptere monte edilmiş lazer sistemi gibi alt bileşenlerden yararlanılan sistemde görüntü işlemeyle helikopterin konumu hesaplanıyor. Hesaplanan bu veriler çabuk yakalama aracı vasıtasıyla helikopterin doğru bir açıda tutulmasını sağlıyor. Helikopter iniş yaparken çabuk yakalama aracı pençesi ani bir harekette helikopteri yakalıyor. Tüm bu işlemler sırasında iniş alanında personel bulunmasına gerek kalmıyor. Tek personel kontrol noktasından süreci yürütebiliyor. Rekor sürede göreve hazır hale getirilen sistem envantere girecek yeni gemilerde de yerini alacak. Milli gemilerdeki yerlilik oranını artıracak. Savunma sanayisinin ihracat kalemleri arasına katılacak. Türk savunma sanayisinin yurt dışındaki kullanıcılar için yürüttüğü deniz platformu projelerindeki başarısı beraberinde yeni ihracat fırsatları getiriyor. Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi ASFAT ana yükleniciliğinde yürütülen Pakistan Milgem projesi kapsamında Pakistan Silahlı Kuvvetleri için üretilen 4 gemiden ilki olan PNS Babur, İstanbul Tersanesi Komutanlığı'ndaki törenle teslim edildi. ASFAT Deniz Programları Direktörü Emre Koray Gençsoy yaptığı açıklamada Eylül 2018'de imzalanan, Mart 2019'da aktif olan projenin 7 yıla yayıldığını ve 20 kilometre taşından oluştuğunu söyledi.
Milgem olarak başlayan projenin Pakistan donanmasının ihtiyaçlarına göre genişlediğini, boyunun uzatıldığını, geniş silah sistemlerinin adapte edildiğini anlatan Gençsoy, hesaplarıyla, analizleriyle, model testleriyle her şeyin baştan yapıldığını ifade etti. Babür'ün Pakistan Milgem projesinin ilk gemisi olduğunu dile getiren Gençsoy, projenin 5. yılında olduklarını ve 15 kilometre taşını zamanında yerine getirdiklerini vurguladı. Türkiye ve Pakistan gibi kuş uçuşu yaklaşık 4000 kilometre mesafedeki iki ülkede inşa faaliyetlerini sürdürdüklerine değinen Gençsoy, 4 gemilik projede 2 geminin Türkiye'de, 2 geminin Pakistan'da inşa edildiğini anımsattı. Projenin bitmesine yaklaşık 2 yıl kaldığını belirten Gençsoy şöyle konuştu. Bu noktaya getirebildiğimiz için gururluyuz. Yaklaşık 108 metrelik bir gemi. 14.8 metre genişliği var. 3000 ton civarında. Ağır silah yükü var. Denizaltı harbinden su üstü harbine, kara bombardımanından hava savunmasına kadar her türlü silah versiyonu mevcut. Yerli ve milli unsurların dışında Pakistan donanmasının belirlediği uluslararası silahlar da bu gemilere entegre edildi. Aselsan, Havelsan gibi birçok firmamız burada görev aldılar. Gemi bir gaz tribünü, iki ana makineden oluşan tahrik sistemine sahip. Çift şaftı var. Yaklaşık 26 knot'tan hızlı bir gemi. 142 Pakistanlı kardeşimiz görev yapabiliyor. Pakistan Milgem projesinin ihracat anlamında da çok önemli olduğunu vurgulayan Gençsoy, bu öneme uygun olarak proje takvimine titizlikle uyduğunu, özverili bir çalışma yürütüldüğünü söyledi. Projenin 2018'den Ağustos 2023'e kadar tek kalemde Türkiye'nin en büyük savunma sanayi ihracatı olduğunu vurgulayan Gençsoy, deniz projesi olarak hala tek kalemde ülkenin en büyük ihracat projesi tacını koruduğunu belirtti.
Karada, denizde ve havada kendisinin ve dostlarının ihtiyaçlarını karşılayabilecek seviyeye sahip Türkiye'ye ulaşmaya az kaldı, bunu da ifade etmek istiyorum. Hiç şüpheniz olmasın. Önümüze çıkartılan her engel bir süre sonra aynı teknoloji ve ürünü kendimizin geliştirmesiyle anlamsız hale gelecektir.